Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Instagram'da son takip ettiğim kişiler nasıl görülebilir ondan bahsedeceğim. Şimdi şundan bahsedeyim öncelikle. ChatGPT'ye falan bunu yazdığınızda diyor ki işte Instagram kısmına girin. Girebilir miyim? Girdim. İşte hesabım kısmına gelin. üç çizgiye tıklayın. Burada işte ayarlar kısmı vardır diyor. Bir kere burada patlıyor. Burada ayarlar kısmı diye bir şey yok. Hesabım kısmına girin diyor. Giriyorsunuz. Veyahut da hesabım kısmına girmek yerine yukarıya hesap yazıyorsunuz. Diyor ki çünkü direkt hesap kısmına giriniyor. Bakın hesap yazınca da bir şey çıkmıyor. Şimdi burada ne yapacağız? ChatGPT demek ki yanılıyor. Biz neyi doğru yapacağız? Nereden bulacağız? Arkadaşlar bakın. Biz buraya geldiğimizde burada takip ettiğimiz kısmına girdiğimizde, ben şu an girmeyeceğim takip ettiğim insanlar görülsün istemediğim için. Ee, takip ettiğim insanlar kısmına girdiğimizde orada aşağıya doğru çektiğimizde en aşağıda şöyle bir şey vardır. En üstte sizin fark ettiyseniz en yakınlarınız, en çok konuştuğunuz insanlar, uzun zamandır takipleştiğiniz insanlar, sürekli hikayelere baktığınız, profiline girdiğiniz insanlar veyahut da sizin hikayelerinize bakan ve profilinize giren insanlar bulunur. Ama en aşağıda en az etkileşimde bulunduğunuz insanlar olur ve en yeni takip ettiğiniz insanlar sizin en az etkileşimde bulunduğunuz insanlardır. O yüzden son takip ettiğiniz kişileri görmek istiyorsanız hesabınızda takip ettiğiniz kişiler arasında en aşağıya inerekten bunu sağlayabilirsiniz. Umut ediyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.